Arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira bildiğiniz gibi beklediğimiz hedefler vardı. Özellikle Bitcoin'de 10.700 dolar seviyesi, Ethereum'da 390 dolar seviyesi beklediğimiz hedef noktalardı ve bugün itibariyle bu hedef noktaların geldiğini görüyorum. Şimdi o yüzden bugün sizlerle tekrardan bir gündemi değerlendireceğiz. Bu saatten sonra ne olabilir? Kritik seviyeler neresi arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Zira güzel sinyallerimiz var. Zaten bunlar da beklediğimiz hareketlerde herhangi bir sürpriz olay yok. Tam olarak bakın şu anda Bitcoin'in fiyatlandığı yer arkadaşlar 10.700 dolar seviyesi. Tam olarak verdiğimiz nokta. Burası zaten karşımıza bir direnç noktası olarak çıkmasını bekliyorduk. Şimdi dostlar benim bir kritik seviyem vardı bildiğiniz gibi. Hatta geçenki videoda senaryo olarak da 10.700'e doğru bir hareket gelmesini ve o hareket geldiği zaman da çok sert bir satış yemezsek özellikle 10.500 dolar seviyesinin önemli olduğunu söylemiştim sizlere. O noktanın üstünde kalmayı başarırsak arkadaşlar, o noktalarda altına sarkmadan günlük kapanışlar yapabilirsek ben bunun piyasaya olumlu yansıyacağını düşünüyordum. Hala da aynı düşüncedeyim. Şimdi arkadaşlar buradan 4 saatlik baza geçiyorum sizlerle birlikte. Bakın 4 saatlik baza geçtiğimiz zaman uyumsuzluklarımız vardı. Bulutun içine attık kendimizi vesaire falan derken beklediğimiz hedef sonunda geldi. 10.700 dolar bandındayız. Şimdi burada dediğim gibi arkadaşlar 10.500 doların altına sarkmamamız lazım. Eğer ki biz 10.500 doların üstünde kalırsak, buralarda kapanışlar yapmaya devam edersek ben bunun piyasaya olumlu yansıyacağını düşünüyorum ve kademeli olarak bu seviyenin üstünde kalması Bitcoin'in arkadaşlar üstündeki satış baskısını bir miktar azaltacaktır ve Bitcoin'i yukarıya itecektir. Şöyle baktığımız zaman nereye kadar gidebilir arkadaşlar? Şimdi 4 saat bazda şöyle baktığım zaman 10.900 dolar civarında bulutun üst noktası var. Direnç olarak karşımıza çıkacak bir nokta. Ama arkadaşlar buraları kırıp açıkçası Bitcoin'in 10.400'e kadar yolu var diyebilirim. Yani şuradaki şu ara direnci yok sayıyorum arkadaşlar. Kademeli olarak bir sonraki hedef noktasını 10.400 dolar bandı olarak verebilirim Bitcoin adına. Ama dediğim gibi burada takip etmemiz gereken nokta Bitcoin'in kendisini 10.500 doların altına atmaması lazım. 10.500'ün üstünde kalsın. Buralarda kapanışlar yapsın. Özellikle günlük bazdaki kapanışlar, her yaptığı kapanış arkadaşlar üstündeki satış baskısını atacaktır Bitcoin'in ve yönünü yukarı doğru çevirecektir. Ve dediğim gibi burada bir sonraki hedef noktasını arkadaşlar 10.400 dolar olarak verebilirim sizlere. Tabi hemen bir sonraki gün gelecek diye bir şey yok dostlar. 4 saatlik bazdaki bir hedef noktası bu. Ama gelmesi çok uzun sürmeyecektir. Dediğim gibi takip ettiğim seviyede aşağı noktada 10.500 dolar seviyesi olacak.
Şimdi buradan Bitcoin'in günlük bazına da baktığımız zaman bakın şurada alt noktası önceden bulutun alt noktası 10.500 dolardı. Yavaş yavaş arkadaşlar ilerledikçe bu seviye 10.700'e doğru çıktı. Zaten arkadaşlar şu anda da tam olarak takıldığımız nokta olduğunu görüyorsunuz. Ama aşağı noktada benim hala takip edeceğim kritik seviye dediğim gibi 10.500 dolar seviyesi. Açıkçası ben düşmesini bekliyor muyum? Şu an için düşmesini beklemiyorum. Özellikle bu seviyelerde, bu civarlarda arkadaşlar günlük kapanışlar yaparsak dediğim gibi her geçen gün Bitcoin üstündeki satış baskısı azalacaktır ve yukarıya doğru daha çok gitmek isteyecektir. Bitcoin adına bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi geçelim Ethereum'a. Şimdi arkadaşlar Ethereum'da da baktığımız zaman ne demiştim sizlere? 390 dolar seviyesi hızlı gelecektir hatta. Hatta biz videoyu çektiğimiz zamanlarda Ethereum buradan hareketini yapmıştı. Bulutun alt noktasına takılmıştı. Yavaş yavaş kendisini bulutun içine attığını görmüştük arkadaşlar. Sonrasında hedef olarak da size direkt 390 dolar bandını söylemiştim. Bakın ilk denemesinde o noktalarda satış yedi Ethereum. Ardından arkadaşlar şu anda ikinci denemesini yapıyor. Burayı kırdığı zaman da ikinci denemesinde arkadaşlar burayı kırarsa Ethereum direkt size söyleyeyim hedef noktasını 420 dolar bandına kadar yolu var. Ve 420 dolara kadar da şu anda baktığım zaman arkadaşlar öyle adam akıllı bir direnç noktası da görünmüyor. Dediğim gibi 390 dolar bandı Ethereum eğer kırılırsa hedef noktası 420 dolar bandı olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim bir başka deyişle Bitcoin 10.000 11.400 dolar bandına giderken Ethereum muhtemelen 420-440'lara kadar hatta bu banda doğru hareketler yapacaktır. Ethereum'da arkadaşlar bu noktalarda kapanışlar yapması, 4 saat bazda kendisini bulutun üstüne atması, özellikle 390 dolar bandını kendine destek yapabilirse dediğim gibi çok hızlı bir şekilde 420 dolara doğru gidecektir. Günlük bazda da zaten Ethereum bulutun altına sarkmamıştı arkadaşlar. Burada bakın tam olarak bu noktalarda bulutu kendisine destek yaptı. Ardından gelen harekette bulutun üst noktasına takıldığını görüyorsunuz. Zaten bu grafikler arkadaşlar 4 saat fazla da günlük bazda da birbiriyle senkron hareketler. Çok bir farkı yok. Gene direnç noktalarımız, destek noktalarımız aynı seviyeler. Sadece burada biraz işin içine zamansallık giriyor. Yani günlük bazdaki hedef noktaları biraz daha gelmesi yavaş sürebilir. Onun dışında destek direnç noktaları arkadaşlar çalışacaktır zaten. Şu anda dediğim gibi Ethereum'da da hedef noktası bu noktalarda kapanışlar yapmaya devam etsin. 420 dolar bandı olarak gözüküyor. Şimdi burada arkadaşlar XRP'ye değineceğim ve kademeli olarak da diğer altcoin'lere de bakmaya çalışacağım. XRP ile alakalı çok uzun zamandır değerlendirme yapmıyorduk zaten. Şimdi XRP'nin arkadaşlar sıkıntısı şöyle. Gene hedef noktası olarak 25-26 sent aralığını vermiştik zaten şu noktayı arkadaşlar. Ve oraya kadar bir hareket geldiğini görüyorsunuz zaten. Yaklaşık olarak 25,5 sentler civarında satış yedi.
Şimdi ikinci denemesini yapmaya hazırlanıyor. Şimdi XRP'nin grafiğine baktığımız zaman çok fazla direnç noktaları var. Yani burada 25,5 cent bir direnç noktası karşımızda. Ardından 26 centler bir direnç noktası, onun üstünde 27 centler, bir sürü direnç noktası olduğunu görüyoruz. Tabi bu da XRP yatırımcısını bir miktar daha süründürüyor. Ama tabii ki hiçbir zaman arkadaşlar paranızı tek bir enstrümana yatırmayın zaten. Mutlaka paranızı dağıtın. Paranızı dağıtmak demek, emin olun arkadaşlar, riskinizi dağıtmak demek. Olaya bu şekilde bakmanızı öneriyorum. Dediğim gibi XRP'nin grafiğine baktığım zaman şu anda 25,5 centler daha önce satış yediği, bakın şurada satış yediği nokta bir direnç noktası. Ardından 26 centler XRP'de arkadaşlar bir direnç noktası olduğunu görüyoruz. Onun üstünde de 27 centler, bakın şurada gördüğü daha önce destek olarak çalışan noktanın karşımızda bir direnç olarak çıktığını göreceğiz. Dediğim gibi XRP'nin sıkıntısı çok fazla direnç noktası var yukarıda. Kademeli olarak bunlar karşımıza çıkacaktır. Bu yüzden de zaten XRP böyle zincirlerini koparamıyor bir türlü. Ama benim düşüncem XRP de bu boğa piyasasında arkadaşlar nasibini alacaktır ve yukarıya yönlü hareketlerine devam edeceğini ben düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar XRP yatırımcısı için güzel günler bence haftalık bazda bulut kırılımı geldikten sonra gelecektir. Zira haftalık bazda eğer ki XRP, bakın şöyle bulutun üst noktasına baktığım zaman kabaca 35 centlere denk geliyor. 35 centleri kırdığı zaman 34-35 cent bandının üstüne attığı zaman haftalık bazda o saatten sonra XRP'nin ben önünün bir miktarda açılacağını düşünüyorum açıkçası. Haftalık bazda bulut kırılımları bildiğiniz gibi önemli. Daha önce bakın bulutun üst noktalarından satış yedi. Şu anda bulutun alt noktasına tutunmaya çalıştığını görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu coin kendisini haftalık bazda bulutun üstüne atarsa yukarı doğru sert hareketler yapacaktır. Zira XRP zaten böyle yaptığı zaman çok sert hareketler yapıyor. Zira 2017'deki boğa piyasasında da öyle olmuştu. Şuradaki harekete baktığınız zaman arkadaşlar daha önce de bunu size söylemiştim. Buradaki grafikte bakın resmen burada bir dik üçgen var. Yani resmen burada bir yatay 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 yatay. Sonrasında bu coin bir patlıyor. Bir anda bakın burada 23 centlerden 3,5 dolarları gördü bu coin. O yüzden benzer bir harekete şahit olabiliriz. Beklediğimiz boğa hareketleri gelirse. Bildiğiniz gibi XRP biraz daha böyle geriden gelen bir coin ama arkadaşlar geçmişine baktığınız zaman da genelde böyle hareketler yapıyor. Duruyor duruyor bir anda patlıyor. O yüzden portföylerde bence bir miktar bulunmasında fayda olacağını düşünüyorum. Asıl hareketin geleceği noktalarda dediğim gibi haftalık bazda bulut kırılımı geldikten sonra bu coin'de asıl ciddi hareketler gelmeye başlayacaktır. Şimdi buradan geçiyorum Litecoin'e arkadaşlar. Litecoin'de de zira 51-52 dolar bandını hedef olarak vermiştik. Bakın burada satış yediği noktayı görüyorsunuz. Tam olarak 51,5 yaklaşık 52 dolarlar civarında satış yediğini gördünüz.
Şu anda bulutun alt noktasından kendisini tekrardan yönünü yukarı doğru çevirdi. Tekrardan doğal olarak karşımıza 52 dolar bandı bir direnç olarak çıkacaktır. Ama arkadaşlar bu nokta kırıldıktan sonra Litecoin'de dediğim gibi yukarıda bizi 57 dolar bandı bekleyecektir. 56-57 dolar bandlarına kadar hareketin gelme ihtimali bence muhtemel. Litecoin'in de haftalık bazlı grafiği bence gayet güzel gözüküyor. Şöyle biraz daha geçmişte baktığımız zaman gayet dip noktalarda olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan bir de Neo'ya değinip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Zira Neo ile alakalı uyumsuzluk mu oluşuyor hocam diye sorular var. Zira 4 saatlik bazına baktığımız zaman bir uyumsuzluğa benziyor şu an için. Ama arkadaşlar daha hareket tamamlanmamış. O yüzden bir şey demek için bence erken. Günlük bazda ikili tepe mi var diye soranlar var. Şimdi burada arkadaşlar bunu demek için bence biraz erken. Zira 4 saatlik bazda daha zaten hareket yeni gelmiş. Burada eğer ki kabaca şöyle bakıyorum 22 dolar bandını kıramazsa bu coin, o zaman deriz ki evet 4 saatlik bazda günlük bazda bir ikili tepe oluştu. Bir miktar geri çekilmeler görebiliriz diyebiliriz ama arkadaşlar şu anda bakın bu hareket gelmiş ama daha tamamlanmamış. Burada 22 doları kırabilir, 22 doların üstünde kapanışlar yapabilir. O yüzden bu uyumsuzluğu söylemek için bence erken. Neo'nun dediğim gibi ben önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Çünkü haftalık bazda bulutu kırdı. Haftalık bazda baktığımız zaman arkadaşlar bulutun üstünde kapanışlar yapıyor bu coin. Ve hala RSI haftalık bazda aşırı alım bölgelerinde. O yüzden arkadaşlar buradaki 4 saat bazdaki bu grafiğe bakarak şu an için bu coin'de uyumsuzluk oluştu demek için bence erken. Dediğim gibi çünkü daha bu hareket tamamlanmamış arkadaşlar. Bu hareketin bir tamamlanmasını izlemek lazım. Burada ikili tepenin bozulması için de 22 doların üstünde kapanışlar yapması lazım. Şu anda zaten yaklaşık olarak 22 dolarlar civarında fiyatlanıyor. Dediğim gibi burada bu seviyeyi izlemek gerekiyor. Şu an için uyumsuzluk var demek için bence çok çok erken. Zira haftalık bazda grafiği mükemmel duruyor. Kademe olarak daha önce verdiğim hedefler gelecektir arkadaşlar burada. Dediğim gibi haftalık bazda bulut kırılımı geldi Neo'da. Tabii hepsini ilgilendiren bir olay Bitcoin'in yapacağı hareket. Bitcoin'in yapacağı harekette ne? Buralarda tutunması lazım arkadaşlar. Özellikle 10.500 doların altına sarkmaması lazım. 10.500 doların altına sarkarsa bir miktar daha geri çekilmeler görebiliriz. Ama şu an için bekliyor muyum? Beklemiyorum arkadaşlar. Özellikle 10.500 doların üstünde yapacağı günlük kapanışlar Bitcoin'i rahatlatacaktır ve yukarıya doğru gitme isteğini arttıracaktır. Şu an için bu noktaları takip ediyorum. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.